Neyse. Şey, bu da oğlanınızın da herhalde. Tamam, ben içecekleri getiriyorum. Çocuklara ne getireyim? Süt olsa çok daha iyi olur. Peki efendim. Önce hanımefendinin şeylerini getireyim. Ee, beyefendi biz bunları neyle yiyeceğiz? Onları da getireceğim birazdan efendim.
Bizim yiyecek halimiz yok ki.
Yani. Beyefendi de deli herhalde ya. Her şey kaç saattir yani şey yapıyor. Neyse bir şey diyeyim. Buyurun efendim. Çocuklara çatal gerekiyor mu? Yok beyefendi ya, ge- gerekmiyor. Onlar elleriyle yiyebiliyorlar ya. Tövbe tövbe ya. Getirin tabii ki de. E, hanımefendi bir tane çatalımız kalmış. E zaten diğerininki cupcake yani yer diğeri. Peki efendim, ben süt geçireyim. Şurada boş bardak var. Evet, şuradan birine süt doldur. Yanlışlıkla süt içtim neyse. Ee, hanımefendi birine kahve oldu mu? Ay getir bir şey artık, bunu aldım. Tövbe tövbe ya, hala da kendisi içti yanlışlıkla sütü. Buyurun küçük hanım.
Ya da yanlışlıkla mı?
Böyle. Oğlumun kafasına niye koydun? Beyefendi şikayet edeceğim var ya. Lütfen hanımefendi, çok özür dilerim. Ay gider misiniz artık? Peki efendim.
Fatma. Yeşil.
Evet arkadaşlar, biz yemekleri şimdi bir yiyelim. Bunu beğendim ben. Burak sen yedin mi? Beğendin mi sen?
Bence güzel.
Ha, bence de güzellerdi.
Servis kötü ama güzel.
Aynen. <laughs> Serviste bir şey diyemeyeceğim. Çocuklarım siz yediniz mi ballarım? Hmm, çok güzelmiş anne.
Nem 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 nem.
Güzelmiş. Ay oğlum sen oradan düşüyorsun bak. Yani biraz düşme. Ay sizin de biberonlarınız vardı. Niye içmediniz? Gerek yok anne. Meyve suyu da çok güzelmiş. Şey, on, kabı da çok güzel. Acaba alsam verirler mi? Sence Burak?
Görmeyiz efendim.
O kadar servisi kötü yaptınız yani, şikayet etmemen için iyi olurdu belki. O zaman efendim tabii ki de. Ama parasını ödemeniz gerekiyor. E, tabii ki de ödeyeceğiz. Arkadaşlar neyse, ben bunlardan vazgeçtim. Şimdi arkadaşlar alalım şöyle parasını ödeyelim ve videonun sonuna gelelim. Kısa dedik, beş dakika.